Antik Center'dan herkese günaydınlar. Şu anda Ardingly fuarındayız. Şu anda giriş saati. Herkes bekliyor, görüyorsunuz. Biletleri kesiyorlar. Şu gördüğünüz de abim. Almanya'dan geldi. Kendisi inşaatçıdır sağ olsun. Ona da bu hastalığı yapıştırdık. Kopamıyor artık. Görüyorsunuz arabalar. Sabah yedide geldik. Bekliyoruz sıramızı. Birazdan kapılar açılacak. Fuardan tekrardan size görüntü vereceğim. Herkese şimdilik hoşça kalın.